Merhabalar, Türkiye Spor Yazarları Derneği'nde Levent tesislerindeyiz. Galatasaray Gaziantep maçı için teste geldik. Biraz sonra da teste gireceğiz. Evet, burada Aydın Doğan merkezinde ve şu anda müze olan bölümün önünde gazeteci arkadaşlarımızla bekliyoruz. Sevgili Selahattin Ekrekli de bizlerle beraber. Selahattin, selamlar.
Merhaba, kolay gelsin.
Bizim Spor, Spor Lig dergisinin genel yayın yönetmeni. Ee, bu şeye geldik. Ee, <laughs> kontrole geldik maç için.
Evet, Gaziantep maçı için kontrole geldik. Tabii sağlık çok önemli. Herkesin çok çok dikkat etmesi lazım özellikle şu günlerde. Onun için inceleyip sık dokuyor herkes. Ee, sağlığına da dikkat etmesi gerekiyor. Bu yüzden e, te, şey kontrole geldik. Bakalım neler olacak.
İnşallah ilk defa olacağız.
Evet.
Biraz meşakkatli diyorlar.
<laughs>
Bakalım. <laughs> Kontrol.
Evet, dişçi koltuğu gibi ben daha önceki resimleri gördüm. <laughs> Arkadaşlar oturmuş dişlermişler falan.
<laughs>
<laughs> Biraz tırsmadım da değil yalnız.
Yani evet, görüntüler biraz eğer tiyatral değilse yandık.
<laughs> Aynen öyle, aynen öyle.
<laughs> Peki, az sonra giriyoruz kontrole. Görüşmek üzere.
Tamam, görüşmek üzere.
Evet, içeride sağlık kontrolü devam ediyor. Dışarıda da gök gürültüsü ve şiddetli yağış var. Dernekteyiz. Galatasaray Gaziantep maçı için sağlık kontrolündeyiz.